Başka bir şeye ihtiyacın var mı? Bir daha hayatta gitmem ona göre.
Yok.
Emin misin?
Eminim. Hadi bir tek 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 çabuk gel ama tamam mı? Çabuk. Ya kalsın kalsın. Kahramanım benim. Aslan kocam. Aslan. Ben ocağa bakayım.
Akıllı olacaksın Beton. Zaten taşları bu sazanlar toplar. Sen en fazla bir oyunda iki balyayı yavaş yavaş toplayacaksın. İki balya yeterli. Maksat dostlar alışverişte görsün.
Orçun, pes yani.
Tuna abi.
Ne işin var senin burada? Okuldan kaçmışsın, delirttin hepimizi. Bir türlü ulaşamıyoruz sana. Çıldıracağız ya. Ne işin var burada senin Orçun?
Tuna abi ben...
Abisi mabisi yok. Bu ayıp yani. Ben panik olduk. Meraktan ne yapacağımızı şaşırdık. Telefonda ulaşılamıyor. Telefonun kapalı.
Ya şarjım bitmiş ya, fark etmemiş.
Arkadaşlarına zor ulaştın biliyorsun değil mi? Onlar da iki adam aldı götürdü deyince ödüm patladı. Kaçırdılar zannettim. Sonra da öğrendim ki Şükrü ile Hüseyin'miş. Yani içime su serpildi yani. Ondan sonra anladım kahvedesiz buraya geldim yani. Anneni arama. Evet çabuk aramamızı. Çabuk hadi kalk gidiyoruz hemen. Hemen hemen.
Tamam.
Yakışıyor mu sana kaçıp kahveye gelmek? Yakışıyor mu yani?
Tuna Bey, biz konuştuk, çok pişman.
Hayır kaçmış. Kafeye gitmiş Tuna Bey.
Kafede görünce çok üzüldük. Alıp kahveye getirdik.
Tamam tamam teşekkür ederim. Neyse hadi kalk gidelim hadi. Hadi abiciğim hadi.
Olmaz.
Ne olmaz?
Daha oyun bitmedi.
Oyun bitmeden kalkarsa masadaki herkese büyük terbiyesizlik yapmış olur Tuna Bey.
Hadi canım.
İnek sen kalk. Tuna Bey otursun oraya.
Yok yok gerek yok canım, olur mu öyle şey? Ha, tamam neyse bitirin şu oyunu. Hadi ondan sonra git. O, gerek yok gerek yok canım.
Bir el oynayacağız.
Yok yok olmaz.
Bir el oynayacağız Tuna Bey.
Yok oynamayayım ben şimdi canım. Yok ya gerçekten yani.
Zero Bey. Zero Bey buyurun.
Yok yani şey olmasın şimdi yani.
Yok yok bir şey olmaz.
Hayır yani ben...
Bir el.
Of anne ya, anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsun. Ben İrem'i seviyorum, seviyorum.
Oğlum, ah Allah'ım, aklı başında oğlum gitmiş, yerine başına buyruk bir oğlan gelmiş. Olmaz bu kız yavrum, yol yakınken olmaz. Vazgeç. Al
Anne ya hala vazgeç vazgeç diyor ya.
Vazgeç, vazgeç oğlum.
Ay teşekkür ederim Damlacığım. Ay kapatmam lazım şu an. Hadi bay bay.
Ay canım kızım benim, ah ah Tolga.
Hoş geldiniz.
Tolga şu güzelliğe bak.
Niye söylemiyorsun?
Ah Tolgacığım çok
Annen gelmiş.
Şimdi geldi başıma.
Ay.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Ne yapalım işte, resmi gördük. Koşa koşa soluğu burada aldım.
Bak.
Ay, ay çok güzel.
Yaptı işte oğlun bir sürpriz. Çok güzel doğurmuşsun. Tebrik ederim.
Ay sağ ol. Ah canım, bayılır sürprizlere, bayılır. Ah, bana da sürpriz oldu.
Öyle mi? Evet. Ay pardon, şunu açmak zorundayım. Teklif aldığımdan beri telefonu arıyor. Bir dakika hayatım.
Ah,
Geleceğim hemen. Ay şekerim. Ay tabii kendiliğinden yaptı. Zorlamadım.
bu kız olmaz. Ne yap ne et. Ne olur oğlum bu yüzüğü geri al. Yol yakınken bitir bu işi. Bu kız olmaz.
Ya anne ya, kızın yanında böyle canım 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 diyorsun, güzelliğe bak diyorsun, mutluluk pozları veriyorsun.
He.
Kız gidiyor bana davranışına bak ya.
Ay oğlum ben kibar bir kadınım. Bir genç kızın hayalleriyle oynayabilir miyim hiç? Asla. Yo, olmaz.
Ha, bana geçiyor Naz'ın yani.
Ben kibar bir kadınım.
Kahramanım, kahramanım. Aslan. Sen kocam benim, sen kocam.
Tamam. Son 20 dakikasını izlemek istiyorum maçı.
İyi, tamam, tamam. Ay, çok teşekkür ederim. Ben hemen incikleri ocak koyayım.
Taç.
Haluk. Haluk. Haluk cevap versene. Böyle cevap vermeyerek benden kaçamayacaksın.
Niye?
Manava gitmen lazım.
Hiçbir yere gitmiyorum. Oturacağım, maçımı izleyeceğim. Son 20 dakikası.
Ama benim dereotum yok.
Dereotu olmadan yap.
Olmaz. Dereotsuz yemek bir şeye benzemez. Olmaz. Haluk ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Hayır efendim. Ne o? Kuş üzümü almaya gittiğimde ya da defne yaprağı almaya gittiğimde söyleyecektim. Artık bitti.
Tamam ama kuş üzümü dolmaya lazımdı. Defne yaprağı inceye lazımdı. Dereotununa ihtiyaç olduğunu da anlamamıştım ben.
Yapacak bir şey yok.
Lütfen.
Mümkün değil. Hiçbir kuvvet beni buradan kaldıramaz. Bak.
Ya Haluk ama aşk olsun ya, ne olursun.
İlgilendirmiyor.
Bak, bak bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu gurmeler gelsin gitsin, ben onları böyle bir kazasız belasız güzelce ağırlayayım. Sonra vallahi sana karışmayacağım. Önümüzdeki hafta istediğin kadar istiyorsan günün her saati otur maç izle. Ağzımı açıp bir şey söylemeyeceğim. Sana servis yapacağım. Lütfen, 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 lütfen. Haluk lütfen.
Ne gurmeymiş arkadaş.